Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim çabuk ilerleyen, çok kolay bir model hanımlar. Bugün sadece yazmamız zemin renginden yeşil rengin numarasını verebiliyorum. yüz doksan sekiz numara, iplerim polyester altın başak. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız destek amaçlı arkadaşlar beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını daha önceden yapıp hazırladım. Zürafaya ipimi ekleyerek başlıyorum. Başlangıçta üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. Baştaki zürafanın içerisinden ipimi geriye alıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya alıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Buradaki küçük minik yaprağım iki düğümden oluşan bir yaprak. Yuvanın içerisine iniyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya alıyorum. Aynı pırpırın boşluğuna batarak tepeye çok küçük bir tane pırpır yapıyorum.
bir, iki arada iki tane boş zürafa bırakıp üçüncü zürafaya iniş yapıyorum. Elimle yukarıya doğru çekiyorum. Buradaki ipimin fazlalığını alıyorum. Fazla bir potluk olmasın. üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. Baştaki zürafanın içerisinden ipimi geriye alıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Buradaki yaprağım iki düğümden oluşuyor. Yaprağımı hazırladım. İki düğümden oluşan yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya alıyorum. Pırpırın boşluğuna batarak tepeye çok küçük pırpır yapıyorum. Arada iki boş, iki tane boş zürafa bırakıp üçüncü zürafaya iniş yapıyorum. Düğümü tam sıkıştırmadan buradaki pırpırımı yukarıya doğru çekiyorum.
Bu şekil ben birinci sırasını yapıp tamamlayayım. Çiçeklerini yaparken görüşelim. Birinci sırasını bu şekil hazırladım. Şimdi ikinci aşamasına başlayalım. Açık yeşilimi alarak bu tepedeki pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum. Burada yuvanın içerisine batarak bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi yukarıya alıyorum. Yuvanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. İpimi tekrardan başa alıyorum. Burada ipimizi keselim. Elimle topluyorum yukarıya doğru. Bir tane de farklı renkli hazırlayayım. Bir tane de hardal sarısıyla yapıyorum. Buradaki yuvanın içerisine batarak ipimi sabitliyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden batarak ipimi başa alıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum.
İpimi başa alıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. İpimi başa alıyorum. İyice sıkı bir düğüm atıyorum. Burada ipimi kesiyorum. Elimizle yukarıya doğru toplayalım. Modelim bu şekil arkadaşlar. Diğerlerini de yapıp son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir. Bu modelden yaparsınız hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Modelim çabuk ilerleyen, çok kolay çıtı pıtı bir model. Bu modele bir fiyat bilgisi verecek olursak arkadaşlar, iki üç günde bitebilecek bir model. Bu modeli beş yüz beş yüz elli T L'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Bu benim görüşüm hanımlar. Sizler istediğiniz fiyatı belirleyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.